iki bin yirmi iki yılında markette takip edilen kırk iki ürünün tamamında fiyat artışı oldu. iki bin yirmi iki yılında fiyatı en fazla artan ürün markette ve üreticide kuru soğan oldu. Geçen yıla göre bu yıl markette fiyat artışı en fazla yüzde üç yüz on beş ile kuru soğanda görüldü. Kuru soğandaki fiyat artışını yüzde iki yüz üç ile limon, yüzde yüz altmış dört buçuk ile toz şeker, yüzde yüz altmış dört ile yeşil soğan, yüz altmış üç ile ıspanak izledi. iki bin yirmi iki yılında üreticide takip edilen otuz iki ürünün tamamında fiyat artışı yaşandı. Geçen yıla göre bu yıl üreticide en fazla fiyat artışı yüzde altı yüz üç ile kuru soğanda görüldü. Kuru soğandaki fiyat artışını yüzde beş yüz yirmi sekiz ile mandalina, yüzde iki yüz sekiz ile limon izledi. iki bin yirmi iki yılında genel olarak üretici fiyatlarındaki artışta en önemli etken artan üretim maliyetleri oldu. Girdilerde yüzde yüz ile yüzde dört yüz oranları arasında artışlar yaşandı. Kuru soğanda arzın azalması da fiyat artışında diğer bir faktör oldu. Turunçgillerdeki yaşanan don afeti nedeniyle üretimin azalması fiyatların yükselmesine neden oldu. Kuru fasulyede üretimin düşmesi fiyatları artırdı. Aralık ayında üretici ile market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde iki yüz yetmiş dört ile kabakta görüldü. Kabaktaki fiyat farkını yüzde iki yüz kırk dokuz ile marul, yüzde iki yüz on üç ile ıspanak, yüzde iki yüz üç ile kırmızı mercimek takip etti. Kabak üç nokta yedi kat, marul üç buçuk kat, ıspanak üç nokta bir kat, kırmızı mercimek ise üç kat fazlaya tüketiciye satıldı. Üreticide dört lira yetmiş beş kuruş olan kabak on yedi lira yetmiş beş kuruşa, üç lira seksen dokuz kuruş olan marul on üç lira elli yedi kuruşa, beş lira yetmiş bir kuruş olan ıspanak on yedi lira seksen dokuz kuruşa, on üç lira seksen dört kuruş olan kırmızı mercimek kırk bir lira doksan iki kuruşa markette satıldı. Aralık ayında markette otuz yedi ürünün yirmisinde fiyat artışı, on yedisinde fiyat azalışı görüldü. Markette fiyatı en fazla artan ürün yüzde on altı ile tavuk eti oldu. Tavuk etindeki fiyat artışını yüzde on üç buçuk ile kuru soğan, yüzde on iki ile zeytinyağı, yüzde on bir ile dana eti, yüzde on buçuk ile kuzu eti takip etti. Markette fiyatı en fazla azalan ürün ise yüzde on yedi ile limon oldu. Aralık ayında üreticide fiyatı en fazla düşen ürün yüzde otuz üç ile yeşil soğan oldu. Üreticide en fazla fiyat artışı yüzde otuz beş ile patlıcanda görüldü. Aralık ayında üreticide yirmi dokuz ürünün dokuzunda fiyat artışı olurken on iki üründe ise fiyat düşüşü görüldü. sekiz üründe de fiyat değişimi yaşanmadı. Yeşil soğan, kuru soğan ve ıspanakta arz artışı fiyatların düşmesine sebep oldu.
Sivri biber ve kabakta talepteki azalma ürün fiyatlarını düşürdü. Patlıcan, yeşil fasulye ve fındıkta fiyat artışı arzın azalmasından kaynaklandı. Arz talep değişimi ve yem fiyatlarındaki artış et fiyatlarının yükselmesinde etkili oldu. Zeytinyağında ise yeni ürün fiyatları artışta etkili oldu.